E, merhaba arkadaşlar. E, BİM'den almış olduğum e, iki tane ürünün e, kutu açılımını yapıyorum. Bir tanesi e, House Pratik marka e, T V arkası raf. E, diğeri de e, Starcom marka dijital saatli e, soundbar. Şimdi bunların e, kutu içi açılımını yapacağım ve evet arkadaşlar, e, T V arkası rafı e, kutusundan çıkardım. E, bu şekilde resimde görüldüğü gibi bir e, raf çıkıyor. İki tane ayakları var. Böyle. Ondan sonra içinden bir tane e, kullanma kılavuzu var. E, şimdi arkadaşlar bunu e, televizyon arkasına koyalım, bakalım nasıl duracak. E, bu şekilde koyuyoruz. Şöyle. Şöyle koydum. Heh. Ve şöyle ortalayalım. Hı, süper olduk arkadaşlar. Şimdi ben de beş artı bir kolonun orta kolonu var. Onu alıyorum. Onu tam böyle şuraya koydum. Şimdi böyle durdu televizyonun üzerinde. E, soundbar'ı kutusundan çıkardım. E, bu şekilde gözüküyor. İçinden e, kullanma kılavuzu çıkmadı. E, demek ki daha önceden açılmış e, bir kutu aldım ben. E, bir de içinde micro S D e, bir kablo çıktı. Bu şarj etmek için. Şimdi ürünün e, arkasında açma kapama düğmesi var. Şurada on off düğmesi. E, bir güç e, şarj için bir giriş var. Bir U S B girişi var. Bir A U X girişi. Bir de hafıza kartı takmak için bir giriş var. Şuradan e, düğmesine basıyoruz ve açılması lazım. Heh.
Bluetooth modu.
Açıldı. E, şurada üzerinde e, üç, altı, e, bir de ses açma kapama düğmesi var. Şu düğme ışığın şiddetini e, ayarlıyor. üç mod olarak var. bir, iki, en parlak üç mod. bir, iki, üç. E, onun yanındaki M tuşu e, basınca saat modu ve e, Bluetooth modu olarak e, iki, iki mod var.
Saat modu. Bluetooth modu.
Ya bu üründe radyo yok. E, bu set tuşuna e, iki kere hızlı basarsanız e, ne oluyor bakalım. Ha, ala, iki tane alarm var bu üründe. Onlar aktif oluyor. E, buradan e, set tuşundan da saati ayarlıyoruz. E, ondan sonra bir pause, ileri, e, geri e, tuşları var.
Şimdi bunu e, bir yere yerleştirelim bakalım.
Bu düş çok güzel.
E, arkadaşlar şimdi bu BİM'den aldığım ürünlerin fiyatlarından bahsedeyim sizlere. E, bu T V arkası üniteyi elli dokuz T L'ye aldım. Bu soundbar saatli olanı da e, iki yüz doksan dokuz T L'ye aldım. Evet arkadaşlar, şimdi e, saatimize bir yer bulalım. E, T V ünitesi almıştım ben biliyorsunuz. Onu da televizyonun üstüne koymuştum. Ve bunu da alalım böyle şuraya koyalım. Şöyle süper oldu, on numara. Ve e, oturduğum koltuktan bakınca bu şekilde gözüküyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, ta-, kafanızın takıldığı bir şey olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olurum size. İyi günler.